Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir tane soru seçtim. Güzel bir soru. Bir olimpiyat sorusu. Gerçekten güzel bir soru diyebilirim. Ama şunu söyleyeyim. Olimpiyat sorusu bu muymuş diyebilirsiniz. Yani soru bankalarımızda, deneme sınavlarında, orada burada bundan daha zor sorular çözdüğünüze veya gördüğünüze eminim. Bu olimpiyat sorusu gerçekten bizim deneme sınavlarından, soru bankalarından daha kolay bir soru. Yani kolay kolay dedik ama gerçekten güzel de bir soru. Faydalı olacağına inandığım için bu soruyu seçtim. Umarım soru hoşunuza gider. Ama öncelikle soruyu ben çözmeden önce videoyu bir durdurun. Siz çözmeye çalışın. Çözebilirseniz ne güzel. Çözemezseniz de benim çözümümü bir izleyin. Umarım soru hoşunuza gider. Evet, siz videoyu durdurun ve çözmeye çalışın. Ben devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi x'i vermiş ve x küp eksi 507x eksi 500'ün karesinin sonucunu sormuş arkadaşlar. Ben burada bir içler dışlar çarpımı yaparsam ne olur? Şuraya yazıyorum. 2x 2x eşittir 1 artı kök içerisinde 2025 olacak arkadaşlar. Tamam. Şimdi ben bu 1'i bu tarafa attığımda 2x eksi 1 eşittir kök 2025 bulduk. Burada iki tarafın karesini aldığımda 2x eksi 1'in karesi 4x kare eksi 4x artı 1 eşittir. 2025'in karesi nedir? Pardon, kök 2025'in karesi nedir? 2025, yani kökten kurtulur arkadaşlar. Pekala, şu 1'i karşıya atarsak 4x kare 4x kare eksi 4x eşittir 2024 oldu arkadaşlar. Şimdi burayı 4 parantezine aldığımızda x kare eksi x eşittir 2024. Her tarafı 4'e bölüyorum arkadaşlar. Ne oldu? X kare eksi x eşittir 506 bulduk. Pekala. Bu bir dursun, lazım olacak. Şimdi buraya dönelim arkadaşlar. X küp eksi 507x diyor. Ben şurayı bir x parantezine alsam ne olur? X parantezine alıyorum. X parantezinde x kare eksi 507 eksi 500'ün parantez karesi arkadaşlar. Şimdi x kare eksi 507 var burada. Şurada da x kare ile ilgili bir malumatımız var. Ben bu x'i karşıya atsam arkadaşlar. X kare eşittir x artı 506 olacak. Yani şuradaki x kare yerine bakın. Buradaki x kare yerine x artı 506 yazıyorum. X çarpı x artı 506 eksi 507 parantezi kapattık. Eksi 500'ün parantez karesi. Şimdi buradan 506'dan 507'yi çıkartırsak x eksi 1 çarpı x eksi 500'ün karesi kalır arkadaşlar. Burada x'i içeriye dağıttığımızda x kare eksi x eksi 500'ün parantez karesi oldu. Şimdi x kare eksi x bu bizim tanıdık bir ifade. X kare eksi x'i burada bulmuştuk arkadaşlar. Neydi? 506 idi. Ne oldu? X kare eksi x yerine 506 yazarsak 506 eksi 500'ün parantez karesi bulunur. Buradan da 6'nın karesi 36 olur arkadaşlar. Bence soru gerçekten güzel bir soru. Çözümü de yani böyle işlem kalabalığından ziyade ufak tefek bazı şeyleri gördükten sonra çözüme ulaşabileceğimiz bir soru tipi. Ama dediğim gibi yani bizim soru bankalarımızda eminim bundan daha zor sorular görmüşsünüzdür. Ama umarım faydalı olmuştur. Herkese başarılar diliyorum arkadaşlar.